Ya sen ne yapıyorsun? Tamam ya, abartmayın. Ay boşluğuma geldi işte. Pardon.
Ya Demir, ışıldak mışıldak bir şey var mı? Versene.
Senin gibi fırıldak ister de ışıldak olmaz mı?
Gece şakası herhalde.
Aman hadi.
He? Hadi Leyla gel. Mecnun. Tamam biraz gezseniz şöyle bir. Bir gezin bakayım. Ha? Geze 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 ki gezen tavuk yumurtası satayım. Tamam Mecnun, istersen gezmesen tamam durabilir. Baba! Baba mantıcıya hırsız girmiş. Dükkana hırsız girmiş. Dükkana hırsız. Dükkan.
Biraz önce galiba Şuayb abinin sesini duydum.
Öyle bir şey olmaz. Eniştemi ya duyarsın ya duymazsın.
Ne oluyor evladım?
Dükkana hırsız girmiş baba.
Ay. Ne olmuş? Hani hırsız girmiş. Ne? Bak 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 oraya karartı var.
Hanımlar siz burada kalın. Damat sen benimle gel.
Celal dikkat et.
Süheyla gitmek var dönmek yok. Beni bekleme.
Şüpim dikkat et.
Damat oğlum gelsene.
Geliyoruz, helalleştik yavrum. Dikkat et.
Babiş dikkat et.
Tamam tamam.
Ben de dikkat ederim.
Oğlum sussana.
Tamam sus.
Eyvah. Babamla eniştem geliyor. Vallahi geliyorlar. Saklanın. Al abi şunu. Ver onu Yasemin. Ver onu.
Çabuk saklan. Saklan saklan.
Eyvah.
Ya geç içeri geçin.
Ne, ne yapacağım?
Demir.
Baba.
Yasemin?
Şuayb abi, ne haber?
Nasıl?
Bakma bana öyle.
Nasıl bakayım istersin?
Ateş beni delirtme.
Tamam tamam tamam.
Oğlum bu saatte ne arıyorsunuz dükkanda?
Yarın otel sunumu var bir tane baba. Onu yetiştirmeye, hazırlamaya falan çalışıyoruz yani.
Ne sunumu ya?
Kek, mantı ne varsa. Celal amca ya eğer beğenirlerse menüye koyacaklarmış. O yüzden sabah hazırlık yapıyoruz.
Işıklar niye kapalı?
Şuayb abi ya açık sanıp da müşteriler gelmesin diye.
Ha! Ha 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 ha. Mantıklı.
Peki niye bu saate bıraktınız?
Ya baba zaten son dakika öğrendik. Bir de müşteriler falan vardı, rahat bırakmadılar hani biz de.
Anladım. Hı. Damat sen istersen evdekilere haber ver de korkmasınlar. Tamam hadi. Demir sen de bir iki dakika benimle gelsene şöyle kapıya.
Ne yapışıyorsun böyle ya?
Affedersin ama yer mi var?
Var işte.
Ayşen olan oldu, uzatmasak mı acaba?
Oğlum, oğlum. Benim aslan oğlum. Benim çalışkan oğlum. Sen. Hepinize, üçünüz de. Annenle benim gururumuzsunuz. Aslanım benim. Ama bir de işin onur kısmı var. Yani biz onurumuza düşkün bir aileyiz. Bizim bir onurumuz var Demir.
Baba ben ne zaman bizim ailem...
Hiçbir zaman. Asla. Bak hiç Allah var ya. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Ama bak düğünden sonra konuştuklarımızı unutma rica edeceğim. Şimdi bak oğlum gecenin bir saati. Dükkanda. Işıklar kapalı. Evli barklı bir kadın. Ya maazallah şimdi biri gören olsa ne olacak ha? Ya bak bunun izahı zor olur oğlum. Uzun olur. E bir şeyin izahı da uzunsa...
O işte bir sakatlık var.
Hay yaşa. Yani. Aslanım benim gözünü seveyim. Bak bu Ateş ve Yasemin'le mesafeni koru rica edeceğim. Anlaştık mı?
Tabii baba tamam.
Eyvallah. Hadi siz de geç olmadan kapatın artık. Kolay gelsin.
Eyvallah baba.
Tamam gitti, çıkabilirsiniz hadi Ayşen. Yani kalkıştık böyle bir şey ama inşallah yüzümüze gözümüze bulaştırmayız.
Bana bak Demir. Buraya kadar geldik, vazgeçmeyeceksin değil mi?
Abi bak o kadar uğraştık.
Ya tamam, tamam yani. Vazgeçmeyiz.
İşte bu be. İşte bu. İşte takım ruhu. Ölmek var, dönmek yok.
Sen bir şeyi de abartmasana ya. Bir şeyi de abartma ya.
Çok ruhsuz bu adam ya.
Hadi eliniz işlesin. Herkes bir iş ucundan tutsun. Yanında allık var mı Ayşen?
Yasemin şu durumda bunu mu düşünüyorsun?
Servis yapacağız herhalde. Ateş, şu aynayı çevirsene bana doğru.
Hı. Oldu mu?
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz arkadaşım ya? Güzellik salonu mu burası bayan? Rujunu yapacağım diye bir kaza mı yaptıracağım bana?
Yasemin bende ıslak mendil var, al. Islak mendil işte. Ah, sorun çıkarma lütfen.
Ben mi sorun çıkarıyorum Ayşen abine bak.
Yalnız normalde şoförün işine karışmayı hiç sevmem ama galiba yapacağım. Çünkü bu vites geçişlerini çok sert yapıyorsun birader. Hayır, arabaya zarar.
Birader sen sevmediğin şeyi yapmasana. Senden mi öğreneceğim ben şimdi araba kullanmasını? Ha?
Yani ralli şoförüyüm. Pratik yaparız istersen bir ara.
Allah'ım sen. Sen madem ralli şoförüsün, kafamı ütüleme orada adam gibi kopilotluk yap hadi.
üç yüz metre düz.
İsteyince oluyor. Aferin.
Oldu mu Rucu?
Gayet güzel. Şunu da güzel.
Teşekkür ederim.
Ay şunun güzelliğine bak kızım benim.
Bostan bitti. Bir de sofraya geldiler.
Ay anne çok tatlılar ama şuna bak. Oğlum.
Oğlum bu benim ya babaanne. Torunun işte, sev onu bak. Ay değil mi oğluşum?
İyi ki tavuklu horoz besliyorlar. Ya büyükbaş olsaydı?
Hiç fena fikir değil.
Şu biraz şu salatalıklar ya.
Hadi ben kaçtım.
E nereye?
Dükkanı açacağım.
Oğlum Demir iner birazdan açar, sen otur.
Yok anne, Demir evde değil ki. Yasemin'le beraber bir otele gittiler. Sunum mu ne yapacaklarmış?
Aa, ne sunumu bu babiş?
Vallahi çok anlamadım kızım ama sanırım otel bizim ürünleri kullanmak istiyor. Menüsüne koyacakmış. Galiba öyle bir şeyler.
Ay hadi inşallah ya.
E, Ayşen de odasında yoktu.
E, okula gitmiştir Zahar.
Celal sen dükkana git, ben buraları toparlayıp geliyorum.
Tamam tamam hocam.
Baba, şu bizim organik tavuk meselesini de sunsalar mı?
Şuayip'ciğim önce bir çiftleşsinler, ondan sonra bakarız.
Ya çok bir nazlı çıktı Leyla.
E oğlum kız evi naz evi. Kız evi naz evi.
Ya o kadar da serbest dolaştırıyorum. Ayağında pislik getirmesi gerekirken edepli çıktı.
Tövbe estağfurullah. Bak yavrum. Hadi afiyet olsun.
Kızım benim.
Güle güle.
Kızım
Anneciğim. Şunu da alayım ben.